You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. D L S yirmi ikide ikinci takımla biliyorsunuz geçen hafta arkadaşlar, geçen hafta mı geçen günler artık hafta oldu mu bilmiyorum. Ee, günler ayları karıştırdık. Ee, yeni bir seriye başlamıştım kardeşlerim. Ee, İspanya Ligi oyuncularını toplamaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Ee, bundan sonra da İngiltere Ligi'ni düşünüyorum. Ondan sonra İtalya Ligi'ne gideceğim. Ve bunun dışında da başka bir tane daha içerik var kafamda. Bilginiz olsun. O da çok yakında sizlerle buluşacak. Şimdi niye hemen geldik ikinci takıma? Ee, bu arada dört beş tane falan ben galiba kariyer maçı yaptım. Ee, online maçlara çok az kaldı. Kaç maç kalmış ya? Bakalım bir. üç kariyer maçı daha yap demiş. dört maç yaptım. yedi maç mı yaptırıyor ya? Asıl önemli konu ne? Burada arkadaşlar gizli oyuncu var. Gizli oyuncu bin iki yüz doksan beşlik gizli oyuncu. Ve arkadaşlar, e, altınımız bin altı yüz elli üç. Krallar, olay burada bitiyor. Yani, e, bin dört yüz on kim olabilir yorumlarda belirtin. Ama ileri hesabından belirtin lütfen, rica ediyorum sizlerden. E, sizce kim bu topçu? Açacağım. Para içinde kasacağım hemen bugün arkadaşlar. Almaya çalışacağım. İyi oyuncu olursa, İspanyol oyuncu olursa inşallah İspanyol olur. İşimiz görülür. İspanyol olmazsa da canımız sağ olsun kardeşlerim diyeceğiz. Bilginiz olsun ama yorumlarda mutlaka belirtmenizi istiyorum. O zaman gençler let's go diyelim. Açalım, basalım parayı. Basalım parayı. Çünkü hemen hep gelmiyor bu bana. E, diğer takımda mesela gizli oyuncu gelmemiş diye hatırlıyorum. İkinci takımda. E, ilk takımda tabii ki de gelmişti ama bunda, e, hemen gelmesi beni şaşırttı. Daha üçüncü kariyer maçını yaparken geldi deyip konuşurken birden basıyorum ve kim geliyor? Ve bastık. Ha, gerçi bir şey olmaz. Bağlantı sorunu der. E, internet hatası der. E, parayı geri ver. Burada İspanyol oyuncu var mı? Maç yapmıştım. Şu Brezilyalı Deli Lacerda nerede oynuyor bu? yedi numara.
His team have got their men. Can he help them to
Ivan Rakitic. Oğlum ne oluyor lan? Direkt aldık mı biz? Aa biz bunu direkt aldık ya. Pardon, kafa gitti oğlum benim. Kafa gitti. Vallahi billahi var ya, size şöyle söyleyeyim. Mükemmel oldu benim için. Orta sahamı güçlendirdim. İspanyol bir tane daha oyuncu koymuş oldum kardeşler. İşte bu benim şu an çok çok işimi gördü. Ne dersin kardeş? Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. İşte bundan sonra kariyer maçları keyif verir. Kariyer çık, burada da oyuncular çıkacak ve reklamları da izleyeceğim. Ee, videonun dışında olduğum zamanlar bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi, e, kariyer maçlarını atalım. E, en azından kariyer maçlarını da tamamlayalım kardeşlerim. Kardeşlerim tekrardan selam. Şöyle selam çünkü, e, kariyer maçlarını oynadım. Online maçlara girebilmek için. Orada videoyu kestim tabii ki de arkadaşlar yarıda. E, şimdi şöyle bir kadromuza son bakalım. Casemiro da var, Rakitic de var. İkisi de İspa-, İspanyol. Tabii ki buraları hep temizleyeceğiz. Hep İspanyollar oynayacağız alarak e, kadromuzu full İspanyol yapmaya çalışacağız. Şimdi online maç atabiliriz. Heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada kariyer maçı yaptıktan sonra transferde herhangi bir, e, İspanyol oyuncu gelmedi. Bilginiz olsun.
Bunlar da elmasla alınıyor arkadaşlar. dört yüz doksan elmas. Bu arada <clears throat> yedi yüz sekiz yüz bu ya. altı yüz falandı, biraz düşmüş. Aspas falan var. Bassak alabiliriz ama o an elmasımız yok ne yazık ki, basamıyoruz. Parasız oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi online maç yapabiliyorum. yirminci sezon bu takımımızda ilk online prestij turnuvası. Katılamıyoruz değil mi biz buna? Aa, katılabiliyor mu lan? Denesem mi ya bunu? Neyse çok uzun sürecek. dokuz e, seri galibiyet istiyor. Biz bir online maç atalım da. Onu daha sonra yap, yani daha sonra yaparım derken videonun dışında bunu yaparım çünkü e, güzel efsane bir ajan ödülü var arkadaşlar. O yüzden bile oynanır o oyun. E, etkinlikler yaparız. Ama şimdi değil. Şimdi online maçımızı, ilk online maçımızı atalım.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams.
<clears throat> Bu takımımızda. Menajer manajer.
The team are lining up in a four four two formation.
Onun kadrosu nasıl lan? Göremedim. İyi miydi?
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Kadro, e, formam nasıl bu arada arkadaşlar? Güzel mi? Beğendiniz mi? Daha bir şey yapmadım formaya. Yapacağım, hepsini yapacağım ama.
And well out.
Bu arada e, forvetim Kane'i çok beğeniyorum.
They're appealing, but he's onside.
Bilginiz olsun. Çok güzel oynuyor. İnşallah atarsın.
Oh, what a hit!
Güzel. İlk Aa, onun da ilk maçı.
That is a fantastic goal.
Bak. X P sıfır benim sekiz yüz yirmi X P oldu. Hemen kaçtı. Bir gol attık. Ne hocam? Hocam madem oynamayacaksın niye indirdin ya? Madem oynamayacaksın niye indirdin değil mi? Hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Hemen o ikinci maça geçelim. Keyfimize bakalım ya. Keyfimizi sürelim. Let's go. Aa, Gabriel Jesus almış bu arkadaşımız da. Evet, güçlerimiz eşit. iki yıldıza iki yıldız.
These two famous teams have once again drawn a huge crowd.
Biraz ses kısabilir miyiz?
The team are lining up in a four four two formation.
Ben galibiyetle başlamışım. Onun ilk maçımı bilmiyorum. Bakamadım.
And we're off. This should be an entertaining game.
Tabii yirminci sezon, on dokuzuncu sezon, on sekizinci sezon bunlar kolay sezonlar bizim için. Rakitic çok güzel oldu ya arkadaşlar. Gizli oyuncudan Rakitic vermesi bana çok çok tatlı olmadı mı ya?
Finds his teammate.
Dokun ona. Aferin. Casemiro devam et oğlum. Kane devam et. Niye bekledin Kane?
Good ball.
Bu adam iyi vuruyordu değil mi? Öyle hatırlıyorum.
And he shoots.
Allah belanı ver. Bu değil lan. Diğer kısa boylu olan iyi vuruyordu ya. O da yedekte şu an. Kane'i oynatıyorum.
The first shot missed the goal.
Kel ke...
They'll have to sharpen up.
Oğlum ne oluyor lan? Bu da kaçtı. E güzel benim için ya. Sıkıntı değil. Böyle e, ilk başlarda bunların olması güzel. Zaten e, yükselme yedi puanmış. <laughs> bir, bir keyifle maç yapayım. Bir bitireyim ya. Oynamıyorum daha. Yani çok bir şey de yapmadık. Hemen kaçıyorlar. Aynı güçte buna, bu da Gabriel Jesus almış.
Ah, this Dream League live match is taking place.
onun da ilk maçı. Eriko. Bunlar bot değil değil mi arkadaşlar?
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Değil diye biliyorum ama yine de belli olmaz.
The team are lining up in a four four two formation.
Bazen yapıyor D L S. Başla bakayım kardeşim.
And we're off. This should be an entertaining game.
Ne yapıyorsun? Kaleci yok. Bu bunun yedek hesabı olabilir. Baksana. Kaleci maleciye dönüp ileriye şişiriyor. Bu biraz oynamış. Kale yapma. Kaleye. Aferin oğlum.
It's Casemiro.
Güzel. Casemiro. İndirdin onu. Kane en sağa döner misin kardeşim?
Has a goal.
Teşekkür ederim. Samardzic solak yalnız ya. Bu niye sağda oynamış?
Bartley'i indiremedik. Bu adam oynamış arkadaşlar daha önce.
Great ball.
Bu onun ikinci hesabı olabilir. Rakitic geldi aldı. Casemiro ile yan yanalar. Casemiro vermedin.
And he's won it back for his team.
Kane'e attın. Kane aldın o topu. Bir daha Kane aldın. Alamadık. Tamam Ko. Şuraya dokun Ko. Güzel. Rakitic uzun.
That's good link-up play.
İndir onu. Aferin.
Headed on.
Kane buraya dokun. Aa, zorladık. Aferin oğluma. Ver pasını da.
Good clean challenge.
Aa, başaramadık. Güzel pas.
And he stayed onside.
Offside yok. Kane atar abi. Kane affetmez.
Oh, the keeper's blocked that one.
Evet. Nazar is coming. Samardzic bak solak gördünüz mü? Solla kullanıyor ama sağ kanat oynatmış. Casemiro geliyor ve golünü atıyor.
And he scored.
Bir kardeşimiz demişti ki abi sakın Casemiro'ya kornerleri kullandırma.
Great headed goal there. He really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Çünkü kornerlerde içeriye koy onu. Çok güzel kafa vuruşları var. Kardeşimize selamlar buradan. Yorumları da okudum mu anlamışsınızdır artık değil mi gençler?
The favourites have struck first. Will the floodgates open now?
Yorumlarınızı okuyorum. İndir onu. Güzel. Dokun.
He's headed the ball forward.
Aferin oğlum, çok iyi pas. Ne? Adam başı, başı bıraktı galiba.
They're appealing, but he's onside.
Bir açtırma deneyeyim mi lan? Ne olur. Güzel. Temiz ke, gol ke, güzel.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Adam maçı bıraktı galiba arkadaşlar ya. Bilmiyorum ama.
Let's hope for more of the same.
Bakayım bir. Oynamıyor çünkü. Herhalde biz yirminci sezondan falan e, maç at, at başarılar diliyor.
Score two nil. The next goal will prove to be decisive.
Hocam maç bitiyor lan. Sen niye oynamadın ki kral? Yani başarılar diledin eyvallah da.
It's Casemiro.
Offside. Bu adam offside durmasın. Kale boş. Offside yine offside Kane.
It's a brilliant volley.
Hemen vurayım bari de.
Good stopping by the goalkeeper.
<laughs> Kaleci elinden. Kale ne yapıyor kale? Kafan mı güzel oğlum senin? Ben başarılar dileyebiliyor muyum bu arada? Ha, şuna bakayım da. Yok diye biliyorum. Meğer herkese veriyormuş.
Oh, good clearance there.
İndir onu yavrum. Yunan.
Volleyed on.
Yunan tohumu hadi. Aferin, devam et.
That's nicely played.
Kane'in önünde bırakır mısın? Aferin. üç sıfır.
He must score, surely.
Atar bu sefer.
Oh, it's in. Solid save.
Kane kane kane.
Point out.
Kana kana gole kana. Basit ya şu an. Çok basit tabii ki de. Bilene. Ne yapıyorsun hocam ya? Kaleci atıp ileri geçirmekten ne anlıyorsun? Bir tane atsam çıkacaksın galiba. Aslında üç sıfır iken çıkman lazımdı senin.
We're entering injury time.
Döndüremezsin. Gabriel Jesus. Bak orada Lobo var benim, Lobo. Hop alırım öyle ayağından. Kral. Hop hızlı çıkarım.
Great first half.
İlk yarı bitti.
Let's hope for more of the same.
Umurumda mı değil. E bir dakika bir dakika bir dakika. Yorulanlar kimler var abi? Defanslar yorulmuş mu? Bir tane şurada yorgun var. Onu gördüm. Samaris'i de çıkartayım arkadaşlar. Samaris de oynamasın. Gerek yok. bin altı yüz kırk X P'mizi yapmışız abi.
This team have made changes.
Tertemiz.
Looks like they're really going for it in the second half.
Rakitic'le başlıyoruz. Casemiro bekliyor şu an. Basmayacağız onu arkadaşlar. Hop Samardzic verdim pasını. Dokunun yavrum. Adamsınız. Kane attın. Kane geldi.
He's found an opening.
Penaltıyı aldık.
Oh, it comes Challenge.
Olur. Penaltı gibi serbest vuruş da olur. Sen niye kullanıyorsun? Manyak mısın lan? Casemiro, Rakitic, Casemiro kullansın. Rakitic daha iyi vururdu ama. Neyse biz Casemiro'yla ee, online maçlarda ilk golümüzü atalım. Hop! Aha!
That chance has gone. He should be hitting the target.
Çok kötü kullandım lan. Niye öyle vurdum? Neyse.
Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
Aa, na, hmm, maşallah.
It really has been a clean game today.
Öyle bir şarkı vardı değil mi?
No cards just yet.
Spiker sanki onu söyledi. Hocam git artık be. Arkadaşlar biz burada bayağı bir sezon çıkmadan girmeyelim online maçlara.
Crossed well.
Çok güzel size keyifli maçlar veremiyorum. O da benim sinirime dokunuyor.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Sevmiyorum böyle maçları. Baksana hareketlere. Ne yapıyorsun ya?
The fans want this player to make an appearance.
Çık git, oruçlu musun? Ramazan da bitti anasını satayım.
And the coach is changing things round.
İyi orta gelsin. Casemiro mu kullandı? Lavabo atamadı.
Oh, he heads wide.
Tam Ersin. Eh şöyle ya arkadaşlar valla <clears throat> devam etmek isterdim ama şu an e, gerçekten keyif almıyorum. Yani sezon yirmiden çıktık zaten. E, gir çık gir çık gir çık gir çık gerek yok. Kasmayayım. En azından bu videoda gizli oyuncumuzu açmış olduk. Bir tane daha İspanyol oyuncu getirmiş olduk kardeşlerim. E, bu maçta adam kaçtığı için e, üç puanı yine biz aldık. yirmi sezondan direkt hızlı bir şekilde yükseldik. Basamıyorum şu an. Niye basamıyorum? Heh, bastım tamam. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın kardeşler. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.